Yakın zamanda aileden yurt dışına çıkış yapan oldu mu? Yalnızca ben. <laughs> bu aileden ben şüpheleniyorum. Hastanenin yönetimini ve denetimini devralıyorum. İşte bu kötü oldu. Yahu ortadan bölünüp bir ameliyata birden girecek değilsin ya. Ben girerim. Sen ameliyathanenin yolunu hatırlıyor musun ya? Boş da iş yapalım biraz. Zatürresim var. Akciğer sesleri düşük. Ateş 38.7 derece. Her şey üst üste. Hocam üst üste derken? Ya işte Mers. Mers mi? Ömer. Ne oldu Ömer'e? Acilde bayıldı. durum kritik. Hala ateş var. E, o zaman müdahale et. Sanırım sebilemşire hasta. Mers ona da bulaşmış olabilir. Bu ameliyat burada yapılmamalı. Yani? Sana ortaklık teklif ediyorum. Anlaştık. Kasaba Doktoru Cuma günü TRT 1'de